Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyorum. Oynayacağım deste bu. İlk maçımıza geçelim. Evet, şöyle rakibimizi de bulduk. Bol şans diyelim. Şöyle bir yavru ejder bırakacağım oraya. Şimdi çete attığına göre logbait oynuyordur. Köprüden prenses falan gelebilir. Logbait oynamıyormuş ya. Şöyle bir o zaman cehennem ejderhası bırakalım. Şöyle bir atıcıya, pardon, barbar variline çekeriz umarım diyecektim. Çekemedik. Bombası patladı mı orada? Hayır. 12 seviye şey bence çok düşük ya. Bu adam herhalde yeni oyunculardan. Yeni oyuncular da benim bildiğim şeye çıkmak için 15.000 kupa olması lazım. Liglere çıkmak için. Allah şükür bizim öyle bir derdimiz yok. Oduncu gitti de gitsin madem. O Tesla yıkılırsa daha güzel olur. Yıkılmadı. Oduncuyu öldürdü ya. Neyse, bu adamı alabiliriz bu arada gene de. Şansımız var yani. Şöyle geriden cehennem ejderhası bırakacağım. Fişekçi atarsa varilim hazır. Geriden bastı. Bence atıcı bırakabiliriz ya geriden. Dev iskeletine saklamamıza gerek yok bence. Şu anda oraya binci atacak bu arada. Yo, dev iskelet attı. Yavru ejderle yavaşlatalım. Onu hemen kasırgayla. Allah, elim kaydı ya. Böyle olduğu zaman çok sinir oluyorum şu oyuna. Ya aslında düzgün attım. Son anda elimi çekerken işte şey oldu. Neyse, olsun. Tersten tekrardan saldıralım. Tesla'sı yok elinde. Oduncu hadi. Çete atar. Bir vurdu. İki vurdu. Yavru ejder kulede. Tamam, bayağı güzel yakaladık. Şimdi at binicini. Yalnız mega şövalyesi de varmış adamın. Şöyle bir atıcı. Çok iyi binici vuramadı. Şöyle şey atsa atıcı. İkisini de alır mı? Aldı, çok iyi. Oraya Tesla'sını kullanırsa tersten saldırırım. Neyse, gene de saldıralım. Evet, çok yüksek ihtimalle aldık bu arada. Sağ tarafı. Şöyle bir de varil. Oduncu alır zaten orayı. Şöyle iyi oyundu diyelim.
Evet, şöyle ikinci maçımıza da geçtik. Bol şans diyelim. Şöyle bir yavru, keşke elime kasırgayı verseydi. Çok kötü bir başlangıç. Bir de rakip de toksik geldi. Evet. Şöyle bir şey oduncu bırakalım. Saldıracağım bu arada. Bizden ekstra olarak geride. Şöyle balonu bıraktım. Tam ya, okçular dönmez balona. Balonu Tesla yıkar bu arada. Hızlıca girmeye devam edelim. Rakip XY mi oynuyor? Ama gerçi XY oynasa şey atmazdı. Neydi ismi? Bu arada şeyleri çevirdi, iskeletleri, evet. Şöyle yavru. Şöyle bu arada rakibi bayağı güzel yakaladık yani. Hani hiç öyle şey yapmasın. Başlangıç elinden yakalanmıştık zaten. Yediği hasara bak. Tabi birazcık belki anti olabilirim ama. Şimdi oduncunun evrimini çevireceğim. Atıcı bırakalım madem ya. Prensesi geriye doğru attığından dolayı prenses öne gelesiye kadar oduncu rakibin sahasına geçecekti. İşte atıcı da bir tane kuleye vurdurdu da yapacak bir şey yok. Şöyle tersten bir oduncu bırakalım. Çift taraflı nasıl savunacak acaba? Şimdi okçularını atacaktır. Ya neyse, çok geriden attı. Şöyle bir korumalar. Tam çok güzel ya, okçular da öldü zaten. Şunları hemen kasırgayla ana kuleye çekelim. Okçulara bir şey atmaya gerek yok ya. Yavru ejderin evrimini döndürelim. Oduncu, balon, iş bitti zaten burada da. Korumalar. İlla vuracak o balon. Neyse tamam. Alacağım ki yani. Şöyle prenses tahmini, evet. Çok kötü attım bu arada varili. Ama önde olduğum için çok önemli bir şey değil tabii ki. Tersten saldırabilirim aslında ya. Tam Tesla'sını çok kötü kullandı. O yüzden aldık büyük bir ihtimalle. Şunları çekeceğim ya.
Gerçekten rakip de bayağı direndi ama en kötü oklar dönerim yani. O bana vuramıyor zaten. Mecbur böyle atacak ki. Evet. Şöyle biz de esneyelim. Bu arada rakip de esnemedik bu arada, güldük. Atıcı vur bir tane. Atıcı ne yapıyor ki? Tamam. Döngü dışı kalmadık orada. Çok güzel. Şöyle bir balon. Balon derken oduncu bırakmışım bu arada. Şimdi aklıma geldi. Yavru ejder artık bitsin şu maç ya. Yenileceksin zaten. Anla artık. Tamam, iyi oyna diyelim. Evet arkadaşlar, şöyle 3. maçımıza da geçtik. Bol şans diyelim. Bu arada kupada lig atlamışız. Şöyle bir balon, pardon oduncuyla ana kule açalım. Daha güzel açabilirdik bu arada ya. Neyse. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakacağım. Hızlı bir deste oynuyor zaten belli. Şöyle ana kuleyi açalım. Allah'ım, kasırganın kötülüğüne bak ya. Çok kötü attık. Logbait oynuyor galiba ya da balon destesi olabilir. Şöyle tersten bıçaklarını bitirtelim. Sonra balon basalım. Aslında şöyle ortadan bir atıcı en iyisi olacaktır. Çünkü her iki tarafı da savunacak. Yani birazcık savundu o silahşörü. Tam savunamadı ama olsun. Korumalar atsaydım belki hepsini savunabilirdi. Neyse. Şöyle bir balon. Artık ana kuleyi açalım. Lan ana kule açıktı zaten. Ya ben ne yapıyorum ya? Bugün uyanamadım mı, ne yaptım? Şöyle varilim hazır. Ya da varil atmayacağım ya. Şöyle bir oduncu. Şimdi gene bir tersten balon bassak mı dedim de hiç gerek yok. Varili bırakalım oraya. Şöyle bir cehennem ejderhası. Korumaları da bu şekilde atacağım. Tamam, harika. Yani o kule gitti büyük bir ihtimalle. Belki bir atakta yakalayabiliriz ama yani birazcık zor. Birazcık değil, çok zor. Şöyle bir atıcı. Varil.
Aslında belki var ya şöyle tersten falan bassak yakalar mıyız? Fişekçi de geldi, kuleye vurdu oradan. Belki şu anda yakalamış olabilirim adamı. Çok aceleci oynadı. Evet. Oduncu alır orayı. Ya işte bu yüzden oduncu evrimi çok iyi ya. Mesela bu maç gidecekti ve oduncu evrimi sayesinde tekrardan oyuna döndük. Şöyle bir korumalar. Aslında var ya, düşesin bıçağı da bitti. Ortadan bassam neyse. Basmayalım biz gene de. Şuraya bir oduncu. Şöyle bir cehennem ejderhası bırakacağım. Devamında varil atsam mı oraya? Şöyle bir hemen atıcıyı çevirdim. Atıcıya gerek bile yokmuş bu arada. Tamam, bir saniye, çok şey oynamaya gerek yok. Nasıl? Şöyle bir kasırga atalım da önce bir. Kuleye en azından vuralım. Şöyle bıçakları da bitti zaten. Maç da burada bitti büyük bir ihtimalle. Salmış zaten herhalde. Yok, salmamış. Aldık ya. Çok zorlamana gerek yok bu kadar. İyi oyundu diyelim. Evet, şöyle son maçımıza da geçtik. Bol şans diyelim. Şöyle bir yavru ejderle başlayacağım. Bir kart atmazsa. Tamam, atmadı. Biz başlayalım. Elime atıcı vermedi ya. Şöyle Valkür'ün olduğu taraftan bir oduncu bırakacağım. Cadıyı da varille tutarız diyecektim de. Varil yeterli olmaz artık. Oraya bir atıcı. Şöyle bir de varil. Aslında tersten sadece balon bassam bence gayet iyi olur. Hiç iyi olmazmış. Bu ne ya böyle? Rakipte minyon sürüsü var. Bizde de oklar yok ya. Ben oklar var sanıyordum. Başka desteğiyle girmişim maça. Tamam, onları tutarız şu şekilde. Yalnız hasar bile yemedik. Şöyle onu da artık düzgün bir şekilde ana kuleye çekelim. Şimdi prensesi var mıydı acaba ya bunun? Hiç hatırlamıyorum şu an. Ama prenses ne arayacak ki bu destede? Önüne iksir golemi basacak büyük bir ihtimalle. Yani belli. Adamın oynayış tarzı bu.
Valilo büyücüyü öldürsün, başka bir şey istemiyorum. Tamam. Başka bir şey istemiyorum dedim. Maçı kazanmak istiyorum bir de. Oo, çok güzel. Büyük bir ihtimalle aldık şu anda o kuleyi. Evet. Devamında savunmayı da yaparsak düzgün bir şekilde. Çok hasar yedik ama olsun. Kulemizi kaybetmedik sonuçta. Şimdi bir yerden iksir golem basacak. Arkadan basar büyük bir ihtimalle. Niye iksir golem basması? Adam direkt elit barbar falan basıyor. Atıcıyı çıkardım diye belki iksir golemi atabilir. Bu arada adam benim bir tacımı bile alsa ben o adamın ikinci tacını alırmışım ya. Bayağı hasar vermiş. Şuna bakın. O büyücü ölmeyecek büyük ihtimalle, aynen. Ortadan basacağım. Büyük zaten maç bitti. Salmış o da herhalde diyecektim. Adam salmamış. Bayağı kararlı bir insan. 3 taç gelir mi? 3 taç gelsin gelsin. Atıcı saçma sapan yerlere bakma. Evet. Şöyle iyi oyunu diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Şöyle ödüllerimizi de toplayalım. Bu arada bu videoyu mikrofonsuz çektim. Umarım sesim gayet iyi gelmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.